bin dokuz yüz altmış altı ruhuyla Süper Lig'e yürüyen değerli Kocaelisporlar. Kocaelispor camiası olarak yine zorlu bir maç eşiğindeyiz. Takımımızın birinci ligde son haftalarda beklenen performansı göstermemesi tüm kıymetli taraftarlarımız gibi bizleri de derin bir şekilde üzmüştür. Futbolun doğası gereği zaferler ve başarılar olduğu gibi bazı dönemlerde kayıplar ve başarısızlıklar da yaşanabiliyor. Takımımız kredisinin bir kısmını kullanmış olsa dahi hala şampiyonluk şansının devam ettiği açıktır. Ve bu süreç itibariyle takımımızın buradan daha da güçlenerek çıkacağına inancım tamdır. Yarın oynayacağımız Göztepe maçı bizim için bir dönüm noktası olacaktır. Değerli Kocaelisporlar, zaman Büyük Kocaelispor camiası olarak birlik ve beraberlik içinde kenetlenme zamanıdır. Şehrimizin yönetenlerini, değerlerini, dinamiklerini, aktörlerini, paydaşlarını, iş, spor, siyaset ve sivil toplum kurumlarını, değerli katılımcılarını, yeşil siyahlı renklere ve kulübümüzün sembolü armamıza gönül vermiş taraftarlarımıza sesleniyorum. Stada gelelim, on ikinci adam olarak oyuna dahil olalım. Arma aşkına, sevdamıza sahip çıkalım ve Kocaelispor'un yeniden yükselişine hep birlikte itici bir güç oluşturarak şahitlik edelim. Bugün sizin gününüz, Kocaelispor'un günüdür. Gelin bu başarıyı birlikte kutlayalım ve takımımızı yüceltelim.